Evrenin kökenine dair zihnimizde canlanan o muazzam ilk an, o tarifsiz yoğunluk ve sıcaklıktaki başlangıç noktası, kozmolojinin temel taşı olarak kabul edilir. Bu ilk kıvılcım, sadece maddesel bir patlama değil, aynı zamanda uzay ve zamanın dokusunun kendisinin doğuşuydu. Bildiğimiz fizik yasalarının sınırlarının zorlandığı, hatta belki de aşıldığı bir olaydı. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce, akıl sır ermez derecede küçük, sonsuz yoğunlukta olduğu varsayılan bir noktadan başlayan bu süreç, evrenin akıl almaz bir hızla genişlemesine yol açtı. Bu genişleme sadece boşlukta yayılan bir madde hareketi değildi, bizzat uzayın kendisinin genişlemesiydi. Galaksileri birbirinden uzaklaştıran ve kozmosun bugünkü devasa ölçeğine ulaşmasını sağlayan dinamik bir süreçti. Bu görkemli başlangıç senaryosunu destekleyen en önemli gözlemsel kanıtlardan biri, yirminci yüzyılın başlarında Amerikalı astronom Edvin Hubble tarafından yapılan dikkat çekici keşifti. Hubble, uzak galaksilerden gelen ışığın tayfını incelediğinde, bu ışığın sistematik olarak tayfın kırmızı ucuna doğru kaydığını fark etti. Bu kırmızıya kayma olgusu, ışık kaynağının bizden uzaklaştığı anlamına geliyordu ve daha da önemlisi, bir galaksinin uzaklığı arttıkça bizden uzaklaşma hızının da arttığını gösteriyordu. Bu, evrenin durağan olmadığını, aksine genişlediğini kanıtlayan ilk somut delildi ve Belçikalı rahip ve fizikçi Georges Lemaître'in daha önceki teorik çalışmalarını da doğrular nitelikteydi. Evrenin genişlediği fikri, onun geçmişte daha küçük ve daha yoğun olması gerektiği sonucunu doğurarak, bir başlangıç anı fikrini güçlendirdi. Büyük patlama teorisinin bir diğer güçlü dayanağı ise, evrenin ilk anlarından kalan bir ısı imzası olan kozmik mikrodalga arka plan ışımasıdır. Bu ışıma, evren henüz bebekken, yaklaşık üç yüz seksen bin yaşındayken, sıcak ve yoğun plazma halinden nötr atomların oluştuğu ve fotonların serbestçe hareket edebildiği döneme ait bir yankıdır. Georgi Gamov ve arkadaşları tarafından teorik olarak öngörülen bu fosil ışığın varlığı, bir başlangıç patlamasının kaçınılmaz bir sonucu olarak görülüyordu. Ancak bu teori, en sağlam görünen bilimsel yapılar bile, sürekli olarak yeni sorularla, açıklanması gereken detaylarla ve alternatif düşünce biçimleriyle sınanır. Zihinlerimizde canlanan bu ilk patlama imgesi, acaba evrenimizin tüm hikayesini mi anlatıyor? Yoksa daha büyük, daha karmaşık bir gerçeğin sadece bir perdesi mi? Büyük patlama modelinin ilk formülasyonları, gözlemlediğimiz evrenin bazı temel özelliklerini açıklamakta zorlanıyordu. Bunlardan biri ufuk sorunuydu. Kozmik mikrodalga arka plan ışımasının gökyüzünün zıt yönlerinden gelen ışınlarının sıcaklıkların neredeyse tamamen aynı olması nasıl mümkün olabilirdi? Standart modele göre, evrenin erken dönemlerinde bu bölgeler birbirleriyle hiçbir zaman termal temas kuracak kadar yakın olmamışlardı.
Yani aralarında bilgi alışverişi yapacak zaman bulamamışlardı. Bir diğer bilmece ise düzlük sorunuydu. Evrenin geometrisi, ölçümlerin gösterdiği kadarıyla neredeyse mükemmel bir şekilde düz görünüyordu. Oysa genel göreliliğe göre, evrenin yoğunluğu başlangıçta kritik değerden çok az bile sapsaydı, bu sapma zamanla katlanarak artmalı ve evren ya hızla içine çökmeli ya da çok seyrelerek yapıların oluşumuna izin vermemeliydi. Bu kafa karıştırıcı sorunlara çözüm bulma arayışı, fizikçileri evrenin en erken anlarına dair daha radikal fikirler geliştirmeye itti. bin dokuz yüz seksenli yılların başında Alan Guth ve daha sonra Andrei Linde, Alexis Starobinski gibi bilim insanları tarafından geliştirilen kozmik enflasyon teorisi, bu bilmecelere zarif bir açıklama getirdi. Enflasyon, büyük patlamadan hemen sonra, saniyenin akıl almaz derecede küçük bir kesrinde, belki de on üzeri eksi otuz altı ila on üzeri eksi otuz iki saniye arasında, evrenin inanılmaz derecede hızlı, üstel bir şekilde genişlediğini öne sürdü. Bu ani şişme, başlangıçta küçük, birbiriyle bağlantılı bir bölgeyi devasa boyutlara ulaştırarak ufuk sorununu çözdü. Çünkü gözlemlediğimiz tüm bölgeler enflasyondan önce temas halindeydi. Aynı zamanda bu muazzam genişleme, uzay zamanın dokusunu bir balonun şişirilmesi gibi dümdüz hale getirerek düzlük sorununa da bir çözüm sundu. Enflasyon teorisi, büyük patlama modelinin karşılaştığı ciddi zorlukları aşmasına yardımcı olmakla kalmadı. Aynı zamanda evrenin büyük ölçekli yapılarının kökenine dair de bir açıklama getirdi. Teoriye göre, enflasyon sırasında meydana gelen minik kuantum dalgalanmaları, uzayın genişlemesiyle birlikte devasa boyutlara ulaştı. Bu mikroskobik yoğunluk farklılıkları, daha sonra kütleçekimi etkisiyle büyüyerek, bugün gördüğümüz galaksilerin, galaksi kümelerinin ve kozmik ağ yapısının tohumlarını attı. Enflasyon, büyük patlamayı reddetmek yerine onu daha sağlam bir zemine oturtmuş gibi görünse de, evrenin başlangıcına dair anlayışımızı temelden değiştirdi. Bu denli olağanüstü bir erken genişleme dönemi fikri, acaba başlangıç dediğimiz şeyin daha da öncesinde neler olabileceği veya bu sürecin kendisinin daha büyük bir kozmolojik yapının parçası olup olamayacağı gibi yeni ve kışkırtıcı soruları da beraberinde getirdi. Kozmik mikrodalga arka plan ışımasının varlığı, büyük patlamanın en ikna edici kanıtlarından biri olarak kabul edilir ve bu durum, teorinin öngörülerinin gözlemlerle ne kadar uyumlu olduğunu gösterir. Georgi Gamov, Ralph Alpher ve Robert Herman gibi fizikçiler, eğer evren sıcak bir başlangıçtan genişlediyse, bu ilk ateş topundan kalan bir radyasyonun bugün bile tespit edilebilir olması gerektiğini hesaplamışlardı. Onların çalışmaları başlangıçta göz ardı edilse de, bin dokuz yüz altmış dört yılında Arno Penzias ve Robert Wilson adlı iki radyo astronomu, Bell laboratuvarlarında farklı bir amaçla çalışırken, gökyüzünün her yönünden gelen gizemli, sürekli bir mikrodalga gürültüsü keşfettiler.
Bu sinyalin, Gamov ve ekibinin öngördüğü arka plan ışıması olduğu anlaşıldığında, büyük patlama teorisi muazzam bir destek kazanmış oldu ve Penzias ile Wilson bu keşifleriyle Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldüler. Başlangıçta yapılan ölçümler, bu arka plan ışımasının her yönde neredeyse tamamen aynı sıcaklığa sahip olduğunu gösteriyordu. Yaklaşık iki nokta yedi Kelvin derecelik bir sıcaklıkta, mükemmel bir kara cisim ışıması spektruna uyuyordu. Bu izotropi, yani yönden bağımsızlık, evrenin erken dönemlerde son derece homojen ve termal dengede olduğu fikrini güçlendirdi. Ancak teknolojinin ilerlemesiyle birlikte gönderilen kozmik arka plan kaşifi, Wilkinson mikrodalga anizotropi probu ve Planck gibi uzay görevleri, bu ışımanın aslında tamamen pürüzsüz olmadığını ortaya çıkardı. Gökyüzü haritalarında, sıcaklığın yüz binde birlik oranlarda çok hafif dalgalandığı bölgeler, yani anizotropiler tespit edildi. Bu minik sıcak ve soğuk noktalar, evrenin erken dönemlerindeki yoğunluk farklılıklarının izleriydi. Bu anizotropilerin keşfi, büyük patlama teorisi için bir sorun olmaktan ziyade, onu daha da güçlendiren bir başka zaferdi. Çünkü bu minik dalgalanmaların varlığı ve istatistiksel özellikleri, tam da enflasyon teorisinin öngördüğü türden kuantum dalgalanmalarının kozmik ölçeklere büyümüş haliyle mükemmel bir uyum içindeydi. Bu sıcaklık farklılıkları, maddenin kütleçekimi altında toplanmaya başladığı ilk tohumlar olarak kabul edilir. Daha yoğun bölgeler zamanla daha fazla madde çekerek galaksileri ve galaksi kümelerini oluştururken, daha az yoğun bölgeler ise devasa kozmik boşluklara dönüştü. Yine de, C M B verilerinde hala tam olarak anlaşılamayan bazı anormallikler veya beklenmedik desenler olduğu iddiaları zaman zaman ortaya atılmakta ve bazı araştırmacılar, bu fosil ışığın bize henüz tam olarak çözemediğimiz başka kozmolojik sırlar fısıldıyor olabileceğini düşünmektedir. Büyük patlamanın evrenin kökeni konusundaki hakimiyetine karşı en ciddi ve uzun soluklu meydan okumalardan biri, bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarında İngiliz astronomlar Fred Hoyle, Thomas Gold ve Avusturyalı Hermann Bondi tarafından formüle edilen duran durum teorisiydi. Bu alternatif model, evrenin bir başlangıcı olduğu fikrini reddediyordu. Onlara göre evren, zaman ve mekan içinde sonsuzdu ve temel özellikleri her zaman aynı kalmıştı. Evrenin gözlemlenen genişlemesini açıklamak için ise, galaksiler birbirinden uzaklaştıkça oluşan boşlukları doldurmak üzere sürekli olarak, çok yavaş bir hızda da olsa, yeni madde yaratıldığını öne sürüyorlardı. Bu sürekli yaratılış hipotezi, evrenin ortalama yoğunluğunun zamanla değişmemesini sağlıyor ve mükemmel kozmolojik ilke olarak adlandırılan, evrenin hem uzayda hem de zamanda homojen olduğu varsayımına dayanıyordu.
Duran durum modeli, felsefi açıdan bazılarına çekici geliyordu çünkü bir başlangıç anının getirdiği zorlu sorulardan kaçınıyordu. Teori, Edwin Hubble'ın gözlemlediği galaksilerin uzaklaşmasını ve kırmızıya kayma olgusunu, evrenin genişlemesi ve bu genişlemeyi dengeleyen sürekli madde yaratımı ile tutarlı bir şekilde açıklayabiliyordu. Hatta teorinin en önde gelen savunucularından Fred Hoyle, rakip teoriyi küçümsemek amacıyla bir radyo programında ilk kez Büyük Patlama Big Bang terimini kullanmış. Ancak bu isim ironik bir şekilde zamanla standart modelin adı haline gelmiştir. Bir dönem bilim dünyasında ciddi bir rakip olarak görülen duran durum teorisi, evrenin kökenine dair farklı bir perspektif sunuyordu. Ancak bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren biriken gözlemsel kanıtlar, duran durum teorisinin sonunu getirdi. İlk büyük darbe, kozmik mikrodalga arka plan ışımasının keşfi oldu. Bu ışımanın varlığı, evrenin geçmişte çok daha sıcak ve yoğun bir durumda olduğunu kanıtlıyordu ki bu, evrenin zaman içinde değişmediğini savunan duran durum modeliyle açıkça çelişiyordu. Ardından, kuazarlar gibi çok uzak ve dolayısıyla evrenin erken dönemlerine ait nesnelerin keşfi, evrenin geçmişte bugünkünden farklı göründüğünü gösterdi. Kuazarlar geçmişte daha yaygınken günümüzde daha nadirdi. Bu tür kanıtlar, evrenin evrimleştiğini ve bir başlangıcı olduğunu güçlü bir şekilde destekledi. Duran durum teorisinin gözlemlerle çürütülmesi, bilimsel yöntemin nasıl işlediğini, teorilerin kanıtlarla nasıl sınandığını ve sonunda hangisinin doğayı daha iyi açıkladığına karar verildiğini gösteren ders niteliğinde bir örnektir. Büyük patlama modelinin merkezinde yer alan ve teorinin en rahatsız edici yönlerinden biri olan başlangıç tekilliği kavramı, fizikçiler için büyük bir zorluk teşkil eder. Bu tekillik, evrenin tüm kütlesinin ve enerjisinin matematiksel olarak sıfır hacimli bir noktada yoğunlaştığı, sonsuz yoğunluk ve sıcaklığa sahip olduğu varsayılan andır. Ancak bu noktada, evreni büyük ölçeklerde başarıyla tanımlayan Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi çöker. Denklemler sonsuzluklar üretir ve fizik yasaları bildiğimiz anlamını yitirir. Bu durum, tekilliğin fiziksel bir gerçeklikten ziyade mevcut teorimizin sınırlarını gösteren bir işaret olabileceği düşüncesini doğurmuştur. Belki de büyük patlama, gerçek bir mutlak başlangıç değil, daha temel bir fiziksel sürecin veya önceki bir kozmik evrenin mirasıdır. Bu tekillik probleminden kaçınma isteği, bazı kozmologları alternatif başlangıç senaryoları aramaya yöneltti.
Bu senaryolardan en popüler olanlarından biri, evrenin bir dizi sonsuz genişleme ve ardından gelen çökme, büyük çöküş ve yeniden sıçrama, büyük sıçrama döngüsünden geçtiğini öne süren döngüsel evren modelleridir. Bu fikre göre, bizim büyük patlamamız, önceki bir evrenin kütleçekimi altında kendi içine çöküp aşırı yoğun bir duruma ulaştıktan sonra tekrar genişlemeye başladığı bir sıçrama anı olabilir. Bu tür modeller, evrenin bir başlangıcı olmadığını, bunun yerine sonsuz bir varoluş döngüsü içinde olduğunu ima eder. Tekillik yerine sonlu, ancak aşırı yoğun bir sıçrama noktası koyarak matematiksel tutarlılığı sağlamayı hedeflerler. Döngüsel evren fikrini destekleyen daha somut teorik çerçeveler de geliştirilmiştir. Örneğin, sicim teorisinden ilham alan ekpirotik senaryo, Paul Steinhardt ve Neil Turok gibi fizikçiler tarafından öne sürülmüştür. Bu modelde, bizim üç boyutlu evrenimiz, daha yüksek boyutlu bir uzayda var olan bran adı verilen zarlardan biridir. Başka bir bran ile periyodik olarak çarpışması, her çarpışmada muazzam miktarda enerji açığa çıkararak bizim büyük patlama olarak algıladığımız sıcak, yoğun başlangıç koşullarını yaratır. Branlar ayrıldıktan sonra evren genişler ve soğur, sonunda tekrar çarpışmak üzere birbirlerine yaklaşırlar. Bu tür modeller, hem tekillik sorununu ortadan kaldırma potansiyeli sunar, hem de enflasyon teorisine alternatif bir açıklama getirebilir. Çünkü branların yavaşça çarpışması da evrenin gözlenen düzlüğünü ve homogenliğini sağlayabilir. Bu yaklaşımlar, evrenin kökenine dair tamamen farklı ve zamanın belki de başlangıcı olmayan bir vizyon sunar. Enflasyon teorisinin kendisi de, daha ileri götürüldüğünde, büyük patlamanın benzersiz bir olay olmayabileceği fikrine kapı aralar. Özellikle Andrei Linde tarafından geliştirilen ebedi enflasyon veya kaotik enflasyon senaryosu, bu olasılığı çarpıcı bir şekilde ortaya koyar. Bu modele göre, evrenin ilk anlarındaki üstel genişleme olan enflasyon, her yerde aynı anda ve aynı şekilde sona ermek zorunda değildir. Uzayın bazı bölgelerinde enflasyon durabilir ve bu bölgeler bizim bildiğimiz türden, yavaşlayan bir genişlemeye sahip cep evrenlerine dönüşebilir. Ancak bu cep evrenlerinin arasındaki uzay, enflasyonist genişlemesine sonsuza dek devam edebilir. Bu sürekli genişleyen arka plan uzayı, adeta bir köpük banyosu gibi sürekli olarak yeni cep evrenlerinin oluştuğu bir kazan görevi görür. Enflasyonist alanın kuantum dalgalanmaları nedeniyle, farklı bölgelerde enflasyon farklı zamanlarda sona erer ve her biri kendi içinde devasa olan yeni evrenler tomurcuklanır.
Bu senaryoda, bizim gözlemleyebildiğimiz evren ve bizim deneyimlediğimiz büyük patlama, bu sonsuz kozmik okyanusta oluşan sayısız kabarcıktan sadece bir tanesidir. Bu yapıya genellikle multievren veya çoklu evren adı verilir. Ebedi enflasyon ve onun bir sonucu olan multievren fikri, hem heyecan verici hem de son derece spekülatif bir kavramdır. Bir yandan, evrenimizin neden yaşam için bu kadar hassas bir şekilde ayarlanmış göründüğü, ince ayar problemi gibi bazı derin kozmolojik bulmacalara potansiyel bir açıklama sunabilir. Eğer sonsuz sayıda evren varsa ve her birinde fizik yasaları veya sabitleri farklılık gösteriyorsa, bizimki gibi yaşam barındırabilen bir evrenin var olması şaşırtıcı olmaz. Antropik ilke. Diğer yandan, bu diğer evrenlerin varlığını doğrudan test etmek veya gözlemlemek mevcut bilimsel yöntemlerle imkansız gibi görünmektedir. Bu durum, multievren fikrini felsefeye daha yakın bir alana itse de, enflasyon teorisinin mantıksal bir uzantısı olması nedeniyle fizikçiler tarafından ciddiye alınmaktadır. Belki de başlangıç sandığımız şey, hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan çok daha büyük bir kozmik yapının sadece yerel bir tezahürüdür. Yerleşik kozmolojik modellere daha kökten bir meydan okuma sunan ve ana akım tarafından daha az kabul gören ancak yine de üzerinde düşünülmeye değer bir alternatif, plazma kozmolojisi olarak bilinen yaklaşımdır. Bu görüşün temelleri, Nobel ödüllü İsveçli fizikçi Hannes Alfvén'in çalışmalarına dayanır. Alfvén ve takipçileri, evrenin büyük ölçekli yapısını ve evrimini anlamada kütle çekiminin rolünün abartıldığını, bunun yerine elektromanyetik kuvvetlerin ve plazma davranışlarının çok daha önemli olduğunu savunurlar. Argümanlarının temelinde, evrendeki gözlemlenebilir maddenin yaklaşık yüzde doksan dokuzunun iyonize gaz, yani plazma halinde bulunduğu gerçeği yatar. Bu nedenle, plazmaların karmaşık davranışlarını yöneten elektromanyetizmanın kozmik ölçekte de baskın olması gerektiğini düşünürler. Plazma kozmologları, galaksilerin oluşumunu ve sarmal yapısını, devasa galaksi kümelerini birbirine bağlayan ipliksi filamentleri ve hatta evrenin genişlemesini, kütleçekimi yerine plazma fiziği prensipleriyle açıklamaya çalışırlar. Örneğin, galaksiler arası uzayda aktığı varsayılan devasa elektrik akımlarının, Birkeland akımları, manyetik alanlar yaratarak plazmayı sıkıştırıp, manyetik sıkıştırma veya Z-pinch etkisi, yıldızları ve galaksileri oluşturabileceğini öne sürerler. Bu yaklaşımla, standart modelin ihtiyaç duyduğu varsayımsal karanlık maddeye gerek kalmadan galaktik dönüş eğrileri gibi gözlemleri açıklayabileceklerini iddia ederler. Ayrıca, kozmik mikrodalga arka plan ışımasının kökenini de büyük patlamadan kalan bir yankı olarak değil, uzaydaki soğuk plazma filamentleri tarafından emilip yeniden yayılan yıldız ışığının bir sonucu olarak yorumlarlar. Plazma kozmolojisi, büyük patlama modelinin temel varsayımlarına, başlangıç tekilliği, enflasyon, karanlık madde, karanlık enerji, doğrudan meydan okur ve evreni anlamak için farklı bir fiziksel çerçeve sunar. Laboratuvarda gözlemlenebilen plazma olgularına dayanması bazılarına çekici gelse de, bu modelin standart kozmolojinin açıklayabildiği hassas gözlemsel verilerle, özellikle C M B anizotropi spektrumu ve hafif element bollukları gibi, niceliksel olarak aynı başarıyı göstermekte zorlandığı genel olarak kabul edilir. Bu nedenle ana akım kozmolojide yaygın bir kabul görmemiştir. Ancak yine de, evreni yönettiğini düşündüğümüz temel kuvvetler ve süreçler hakkındaki varsayımlarımızı sorgulanması açısından bilimsel düşünceye kışkırtıcı bir katkı sunar ve alternatif bakış açılarının önemini hatırlatır. Büyük patlama teorisinin kalbindeki tekillik problemi, sadece matematiksel bir zorluk değil, aynı zamanda fiziksel anlayışımızın sınırlarını gösteren derin bir işarettir. Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi, kütleçekimini uzay zamanın geometrisi olarak tanımlar ve büyük ölçeklerde, gezegenler, yıldızlar, galaksiler, olağanüstü bir başarıyla çalışır. Ancak evrenin başlangıcındaki aşırı yoğunluk ve enerji koşullarında veya kara deliklerin merkezlerinde olduğu gibi, uzay zaman eğriliğinin sonsuza gittiği durumlarda bu teori yetersiz kalır. Bu noktalarda, maddenin ve enerjinin kuantum doğasının da hesaba katılması gerektiği anlaşılır. Yani, kütleçekiminin kuantum mekaniği ile birleştirildiği bir kuantum kütleçekim teorisine şiddetle ihtiyaç vardır. Bu birleşmeyi sağlamak, modern teorik fiziğin en büyük hedeflerinden biridir ve bu hedefe ulaşmaya çalışan birkaç önde gelen aday teori bulunmaktadır. Bunlardan en bilineni, temel parçacıkları noktasal nesneler yerine titreşen tek boyutlu iplikçikler veya daha yüksek boyutlu zarlar, branlar olarak tanımlayan sicim teorisi ve onun daha kapsamlı hali olan M teorisidir. Bir diğer önemli yaklaşım ise, uzay zamanın kendisinin ayrık, kuantumlanmış bir yapıya sahip olduğunu öne süren döngü kuantum kütleçekimi teorisidir. Bu teoriler, doğaları gereği, genel göreliliğin öngördüğü tekillikleri ortadan kaldırmayı veya farklı bir şekilde yorumlamayı amaçlarlar. Çünkü kuantum etkilerinin aşırı küçük ölçeklerde kütleçekimini yumuşatması beklenir. Bu kuantum kütleçekim teorileri başarılı olursa, evrenin başlangıcına dair resmimiz kökten değişebilir. Örneğin, sicim teorisindeki bazı senaryolar, daha önce bahsedilen ekpirotik modelde olduğu gibi, büyük patlamanın daha yüksek boyutlu branların çarpışmasının bir sonucu olabileceğini öne sürer. Bu durumda, başlangıç dediğimiz şey, aslında daha temel bir fiziksel sürecin sadece bir tezahürüdür. Döngü kuantum kütleçekimi ise, büyük patlama tekilliği yerine bir büyük sıçrama öngörür.
Bu teoriye göre evren çökerken belirli bir minimum hacme, Planck hacmi mertebesinde, ulaştığında kuantum basıncı çöküşü durdurur ve evreni yeniden genişlemeye zorlar. Bu tür fikirler, evrenin tarihinin tekillikten öncesine uzanabileceğini ve büyük patlamanın mutlak bir başlangıç olmayıp, belki de sonsuz bir kozmik tarihteki olaylardan sadece biri olabileceğini düşündürür. Kuantum kütleçekimi araştırmaları, evrenin en derin sırlarına açılan bir kapı olabilir. Standart kozmolojik model, yani lambda soğuk karanlık madde modeli, büyük patlama, enflasyon, karanlık enerji, lambda ve soğuk karanlık maddeyi birleştirerek evrenin gözlenen özelliklerinin birçoğunu başarıyla açıklasa da, hala büyük gizemler barındırmaktadır. Bu gizemlerin başında, evrenin toplam kütle enerji içeriğinin yaklaşık yüzde yirmi yedisini oluşturduğu düşünülen karanlık madde gelir. Varlığı, galaksilerin gözlenen dönüş hızları, galaksi kümelerindeki galaksilerin hareketleri ve kütleçekimsel merceklenme etkileri gibi dolaylı kanıtlarla desteklenmektedir. Ancak karanlık maddenin tam olarak ne olduğu bilinmemektedir. Zayıf etkileşimli kütleli parçacıklar veya aksiyonlar gibi çeşitli teorik adaylar öne sürülmüş olsa da, yeraltı laboratuvarlarında veya parçacık çarpıştırıcılarında yapılan yoğun aramalara rağmen henüz doğrudan tespit edilememiştir. Evrenin içeriğindeki daha da büyük gizem ise, toplam kütle enerjinin yaklaşık yüzde altmış sekizini oluşturduğu hesaplanan karanlık enerjidir. Varlığı, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında uzak süpernovaların gözlemlerinden elde edilen ve evrenin genişlemesinin yavaşlamak yerine ivmelendiğini gösteren şaşırtıcı keşifle ortaya çıkmıştır. Karanlık enerji, uzayın kendisine ait olduğu düşünülen ve negatif basınç uygulayarak kütle çekimine karşı koyan, itici bir etki yaratan bir enerji türü olarak tanımlanır. En basit açıklaması, Einstein'ın denklemlerindeki kozmolojik sabit olsa da, bu sabitin teorik olarak beklenen değeriyle gözlenen değeri arasındaki devasa fark, kozmolojik sabit problemi, büyük bir bilmecedir. Alternatif olarak, zamanla değişen dinamik bir alan, kintesens gibi, olabileceği de düşünülmektedir. Karanlık maddenin ve karanlık enerjinin doğası, modern kozmolojinin en temel ve çözülmeyi bekleyen sorularıdır. Bu gizemleri çözmek ve evrenin kökeniyle evrimine dair daha derin bir anlayışa ulaşmak için bilim insanları, hem gözlemsel hem de deneysel cephelerde yoğun bir çaba sarf etmektedirler. Yüksek hassasiyetli kozmik mikrodalga arka plan ışıması ölçümleri, Planck uydusu ve gelecekteki görevler, evrenin ilk anlarına ve içeriğine dair kritik bilgiler sağlamaktadır.
James Webb Uzay Teleskobu gibi güçlü araçlar, ilk oluşan galaksileri ve yıldızları inceleyerek evrenin erken tarihine ışık tutmaktadır. Euclid ve Nancy Grace Roman Uzay Teleskobu gibi gelecek görevler, karanlık enerjinin etkisini ve evrenin genişleme tarihini daha hassas bir şekilde haritalamayı hedeflemektedir. Aynı zamanda, CERN'deki Büyük Hadron Çarpıştırıcısı gibi parçacık fiziği deneyleri, karanlık madde adaylarını veya standart modelin ötesindeki yeni fizik ipuçlarını aramaktadır. Bu çok yönlü arayış, mevcut modellerimizi sınayacak, belki de onları kökten değiştirecek yeni veriler ve keşifler vaat etmektedir. Bu da kozmolojiyi sürekli canlı ve heyecan verici bir alan kılmaktadır. Özetlemek gerekirse, Büyük Patlama teorisi, sahip olduğumuz kanıtlar ışığında, evrenin kökeni ve bugüne kadarki evrimi hakkındaki en başarılı ve kapsamlı bilimsel açıklama olma özelliğini korumaktadır. Evrenin genişlemesi, kozmik mikrodalga arka plan ışımasının varlığı ve detaylı özellikleri, hafif elementlerin, hidrojen, helyum, lityum, gözlenen bollukları gibi temel gözlemler, bu modelin öngörüleriyle dikkate değer bir uyum içindedir. Bu teori, on üç nokta sekiz milyar yıllık kozmik tarihi tutarlı bir çerçeve içinde birleştiren, son derece güçlü bir yapı sunmaktadır. Ancak bilimin doğası gereği, hiçbir teori mutlak ve sorgulanamaz değildir. Bilim, dogmalardan uzak, sürekli bir keşif, sorgulama, test etme ve iyileştirme sürecidir. Büyük Patlama modelinin açıklamakta zorlandığı veya henüz tam olarak yanıtlayamadığı sorular, tekillik problemi, karanlık madde ve karanlık enerjinin doğası gibi alternatif fikirlerin ve yeni araştırma yönlerinin doğmasına zemin hazırlamıştır. Döngüsel evren modelleri, ebedi enflasyon ve multievren senaryoları, plazma kozmolojisi veya kuantum kütleçekiminden kaynaklanan daha radikal olasılıklar, standart modelin sınırlarını zorlayarak ve zayıf noktalarını vurgulayarak bilimsel ilerlemeye önemli katkılarda bulunur. Bu alternatifler, henüz büyük patlama kadar geniş bir gözlemsel desteğe sahip olmasalar da, düşünce ufkumuzu genişletir ve bizi daha derin sorular sormaya teşvik ederler. Sonuç olarak, büyük patlama gerçekten oldu mu sorusuna verilebilecek en dürüst yanıt, mevcut kanıtların ezici bir çoğunlukla evet dediği, ancak hikayenin tamamının bu olmayabileceği yönündedir. Belki de büyük patlama, mutlak bir başlangıçtan ziyade, daha büyük ve daha eski bir kozmik sürecin bizim gözlemleyebildiğimiz bir aşamasıdır. Evrenin kökenine dair nihai gerçeğin ne olduğu sorusu, insanlığın en temel ve en kalıcı meraklarından biridir. Bu gizemi çözme yolculuğu, yeni gözlemler, deneyler ve teorik atılımlarla devam edecek ve şüphesiz gelecekte de bizi şaşırtmaya, hayran bırakmaya ve gerçekliğe dair anlayışımızı yeniden şekillendirmeye devam edecektir. Bu, insan zekasının sınırlarını zorlayan en heyecan verici entelektüel maceralardan biridir.